Ali Babacan'ı konuk etmeyi düşünüyor musun? A K P'den dolayı geçmişi biraz kara, e, karalı gözükse de ben iyi bir cumhurbaşkanı adayı olarak görüyorum. Sen düşünüyorsun. Oh boy. Abi çok güzel dudaklarım var. Eyvallah canım. Eyvallah. Oh boy. Ali Babacan. Ee, Mavi A K P diyorsun yani. <laughs> Ya. Genç liberaller. Parçalamış mı yine? Neden? E şimdi değişti altı. Evet. Manyak. Manyak bu çocuk ya. Rümeysa ile e, Rümeysa ile bile yayın yaparım diyordun. Yaparım, yaparım. Ama e, onların şunu bilerek gelmeleri gerekir. Ben Ali Babacan'ı ve partisini e, Mavi A K P olarak görüyorum. Bu algıyı yıkmak için geleceklerse gelsinler e, ve çok sert bir yayın olur. Onu da söyleyeyim. Aşırı sert bir yayın olur. Çünkü ben her şeyi sorarım o gün. E, Ali Babacan buna okeyse gelsin. Buyursun gelsin. Noise Gate'de düzgün ayar yapman lazım. Ee, Zontigun. O çok zor bir iş. Tişörtü hiçbir yerden bulamazsın. Bunu Fortnite'ın kendisi göndermişti. Özel bir tişört kardeşim. Mikrofon neden değişmedim ya? Mikrofon bu. Bu sefer kesin bir şeyler yaparlar, uzak dur. İşte mesela evet, yani Ali Babacan'a sormak istediğim soruları ne kadar açık sorabilirim? O da var. Anlatabiliyor muyum? Yani ne kadar açık sorabilirim? Çünkü o soruların içeriği... Big Rains hoş geldin. Sağ ol abi. dört tane, beş tane sub hediye etmiş. Eyvallah. O soruların içeriği nereye gidecek siz tahmin edin. Nereye gidecek o soruların içeriği? Yani ne kadar sorabilirim sizce? Siz oradan şey yapın yani. Heh. Heh.
Ali Babacan gerçekten K K H kabul edecek olsa yapar mı? İşte yaparım ama asıl sormak istediğim soruları soramam. Yani sorarım, üstü kapalı belirli bir kısmını sorabilirim. Artık hani biz de kelle koltukta yaşıyoruz ama koltukta bari kalsın o kelle. Ee, kalırsa kellem iyi olur yani. O yüzden belirli bir seviyede sorabilirim. Yani <laughs> Ferit B B L'in başından gidene kadar o şeyi tam yapmak istediğim gibi yapamam. <laughs> Ne oldu ya? Feritlerin takımı dağıldı mı? Bu arada e, Feritlere ekstra teşekkür ediyorum. Ferit'e, e, müzisyene, yayıncı arkadaşlarıma, hem B B L